Merhaba, ben Umut Karabiber. İçinizden bir kısmınız beni tanıyor, bir kısmıyla yeni tanışacağız şimdi. Kim bu diye bakmayın, anlatacağım. Yani şu son olaylar konusunda benim söylemek, paylaşmak istediğim bir şeyler gerek var. Ya bunları söylemem gerekiyor gibi hissediyorum. Şimdiye kadarki halk hareketlerinin hiçbirinden maalesef bir sonuç çıkmamış. Bazı faydalar elde edilmiş ama bu faydaları bu şekilde elde etmek bu kadar bedeli ağır şeyler olmamalı. Bu 60'ında başlayan bir şeyler belki. 60'larda daha doğrusu. 60'lar, 70'ler, 80'ler, 90'lar artık bizim hatırladığımız bir fil içinde olduğumuz zamanlara geliyor. 2000'ler, 2010'lar, yani Gezi'yi yaşadık biz. O dönemin hani alanlardaki gençleri de bizlerdik yani. Yani polis arkadaşlarımız olsun, biz olalım. <laughs> O zaman da biz oradaydık. Şimdi güzel oluyor. Eylemler, eylem meydanında olmak güzel oluyor. Niye güzel olmak oluyor biliyor musunuz? Yani size bu tarafı anlatacağım. Bir dakikanızı rica ediyorum sadece. Lütfen dikkat. Abi bizler hani sanattı, tiyatroydu, konserdi, müzikti falan bunlarla çok yoğrularak büyüdük. Ve bunları görmek, konuşmak, bazen de bir fiil yapmak istiyoruz. Yani müzik yapılan bir ortamda bulunmak çok keyiflidir. Sizlerin de yaptığı oluyor biliyorsunuz yani. Bağlamalar çalınır falan. Hani burada biraz daha potpourri oluyor işte o var, o var, birkaç tane ayrı sazlar falan var. Bu da bir güzellik getiriyor. Tabi bu ambiyansı da bizler yaşamak istiyoruz ve şu andaki sahaya çıkan, işte o alanlara giden genç arkadaşlarımız da yaşamak istiyor. Fakat bunların bunları ifade edebileceği alanlar kalmıyorlar. Ya her yer yasaklı neredeyse arkadaşlar. Herkes elini vicdanına koysun. Tamam, kafeler açık, barlar açık, buna bir şey demiyoruz. Var, var. Fakat bunlarda bir adım ileriye gidildi miydi, işte biraz bir eğlenceler falan oldu muydu? Hemen karşı taraf sanıyor ki burada bir sıkıntı dönüyor, burası fuhuş yuvası falan, böyle bir şey yok. O yapılanlar eğer fuhuş deniliyorsa adına her yerde yapılıyor. Yani bunu da hepimiz biliyoruz. Dolayısıyla orada öyle bir şey olmadığını, bunun hayatın doğal bir akışı olduğunu hepimiz anlamalıyız. Olacaksa o da olacak yani. Diğer taraftan bu çocukları böyle sürekli cezalandırmak da doğru olmuyor. Çünkü sadece o taraf kaybetmemiş oluyor. Hep beraber kaybetmiş oluyoruz. Oradaki çocuklar gidince. Bakın bugün bir örnek izledim. Tam bilmiyorum ama ya İstanbul Üniversitesi ya İstanbul Teknik bilemiyorum. Hep beraber bir şarkı bestelemişler. Onu söylüyorlar. Bir taraftan bütün üniversiteler söylüyor. Bir tarafta da belli ki konservatuvarlı arkadaşlar ya da bu işi iyi yapan kulüplerdeki, topluluklardaki arkadaşlar var. Ve işin daha tatlı bir tarafı, sahne tarafını yapıyorlar. Karşılıklı o kadar güzel bir eğlence ortamı var ki. Yani şimdi bahar şenlikleri yasak. Yapılmıyor. Eski bizim dönemdeki gibi yapılmıyor. Dolayısıyla bu insanlar bunlara hasretler. Orada şimdi bunu buluyor, o yüzden gidiyor.
Tamam, gitmesinler onlar da ama bunlara da lütfen bir yer verelim artık. Bahar şenliklerini mesela bırakın abi ucunu. Sadece öğrenciler yapsın. Ne istiyorlarsa onu yapsınlar. Yani zaten orada çünkü bir jandarma duruyor, polis bekliyor, neyse nereye gidiyorsa. İşin orada tedbiri de var ve bu insanlar böyle kendini kaybeden sapıklar grubu değil. Hiçbir zaman olmadı. Bakın 2003, 2004, 2005 Hacettepe Üniversitesi Bahar Şenlikleri. Bunların içerisinde ben bir fiil yönetimlerinde bulundum. Kendimiz yaptık bu şenlikleri. Ve inanılmaz eğlenceler oluyordu. Mesela 2005 Hacettepe Bahar Şenliği'nin bir akşamında Kenan Doğulu'yu getirmiştik. Yani bütün Hacettepe Beytepe kampüsünün içerisinde belki 30 bin kişi vardı, belki 50 bin kişi vardı. Yani <laughs> adım atacak yer bulamıyordu insanlar. Yani ne oldu? Bir iki münferit olayın dışarısında bir şey olmadı. Şimdi yani ortalama 40 bin diyelim. 40 binde 4 tane olay. Yani normal yolda yürürken bile bir sürü olaylar olabiliyor. Bırakın eğlenceyi falan. Dolayısıyla öyle ortamlarda inan kavgalar, dövüşler, problemler en aza iniyor. Çünkü niye? Sevgi doğuyor abi. Sevgi doğuyor, mutluluk doğuyor. Böyle bir umut hisleri kabarıyor insanların falan. Bir yaratıcılık ortamı da doğuyor. Adam tekrar bir müzik yapmak aklına geliyor veya işte neyle uğraşıyorsa onun topluluğunu bulunca orada ilerlemesi geliyor. Yaratıcılık da böyle doğuyor. O yüzden lütfen bir toplumsal uzlaşma yapalım ya. Buna çok ihtiyacımız var. Bunun artık yani osu busu kalmadı. Ya kim ne yapacaksa yapsın da lütfen. Bizler de üstümüze düşeni yapalım. Bir ortak uzlaşı bulalım ya. Sürekli aynı şeyi yaşamaya mecbur değiliz. Herkes bu konuda bir şeyler söylemeli bence. Teşekkür ederim. Sağ olun. İyi akşamlar.